Hadi ya yap bakalım.
Evet, şu an çekiyorum.
Siliyorum.
Ben o duvarlar.
Az önce de benim geldi
Sizce çıkıyor mu?
Herkesi yaralama artık.
işte. Hayır, az önce Emre bana tuttu da.
Fotoğraf çekiyor.
Fotoğraf çekmiyorum.
Ne, ne çekiyor?
Video.
Ne çekiyoruz duvara?
Ne yapıyor şu anda bu?
Çıkıyor mu bilmiyorum.
O Şurada.
<laughs>
O ne şu an?
Aa. İnsan sadece sen çıkıyorsun biliyor musun?
Gerçekten mi?
Oh.
Herkes mutlu. Hayır.
Oha, hepiniz çıkıyorsunuz lan.
Valla sen.
Oha. Sen de yat, yat böyle.
Şimdi sen geliyorsun. Lan gözükmüyor ki. Nereden? Yat aynen.
Orada kim çekecek?
Oradan nasıl?
Kim oturacak?
Ayarladın mı? Ayarladın mı? Ayarladın mı?
Neyi?
Zaman kim çekecek Nisa, ayarladın mı?
Aga video.
Ha.
Allah cezanı ya.
Ee,
Ya fotoğraf ayarladın mı?
Bir de heyecanlanıyor.
Bu çok üstüme geliniyor.
E tamam güzel.
Tam herkese tek tek bir zoom.
Yaptı ki.
Video çek.
Furkan Negiz on yedi yaşında.
Kaç şey gigabyte e, dahilinde
on sekiz olacak. yirmi bir Haziran.
Deniz Dönmez on yedi yaşında.
benim Dönmez masaj yapılırken. Benim şey doksan kamerası var ya, ben de onun hafıza kartı altmış dört megabayt.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Emre Aküre on sekiz yaşında.
Masaj yaparken. Koymuş. Ay!
Ya yeter be. Kör edeceğim.
Abarttım ya, özür dilerim. Bırak bunu benden alalım.
Esra Ulus on sekiz yaşında.
Bakayım mı?
Miray Tekin.
Miray Tekin on sekiz doğum günü.
Abartma be.
Bakayım mı? Şaka.
Değil kardeşim, iki üç gün önce.
Aa.
Erdem Yaman. Çok küçük.
En genç olan.
<laughs> Çok çok küçük.
Çok açıyor beni.
Sağ uzun. Yok artık. Nasıl çekiyor? Boş ver şunu. Ay. Grubun en güzel grubu.
Aşağılara bile. Tam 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 oraya.
Tamam yeter. Hoşçakalın dostlar. Bu bir vlog.